Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kriptoya ve bilgiye doyacağınız muhteşem bir video sizleri bekliyor. Altcoin'lerde güzel yükselişler var. Aynı zamanda Bitcoin 110 bin dolara kadar tekrardan geldi. Ek olarak herkesin 1000 TL alabileceği, tabii ki de hesap başı, yani ailenizle birlikte, çevrenizle birlikte elbette ki yapabilirsiniz. Onu göstereceğim, çok basit. Tabii ki de yeni projeler, yeni sulara doğru Binance Alpha ve yeni ön satışlara kadar hepsine tek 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 bakıyor olacağız. Yani çok güzel bir video sizleri bekliyor. Hızlandırın ama sonuna kadar mutlaka dinleyin. Size çok şey katacaktır. Tabii videoya başlarken de bir like, bir yorum bırakırsanız çok çok memnun olurum. Yorumlarda selam vermeniz yeterlidir. Ben zaten hepinizi görüyorum, okuyorum. Şimdi gelelim önce Bitcoin tarafına. Bu noktayı tam da bir önceki boğadaki nokta gibi benzetenler oluyor. Yani ikili tepe olarak benzetenler oluyor. Haliyle Bitcoin'de bir artık düşüş sezonu mu gelecek? Yani bir ayı sezonu mu gelecek? Ben kendi fikrimce ve kendi yol haritama göre bunları sizlere olabildiğince aktarıyor olacağım. Şimdi öncelikle ben bir ayı sezonu, yani düşüş sezonu yakın zamanda beklemiyorum. Elbette ki burada 84.006 bir ayının teyididir ama o zamana kadar zaten portföyün birçoğu erir. Fakat şimdi değineceğim diğer konularla neden böyle düşündüğümü daha iyi anlayabileceksiniz. Özellikle birçok arkadaş Dead Cross ve Golden Cross arasındaki olayı çok merak ediyor. Onu da göstermiş olayım. Hala Golden Cross aktif. Ama dediğim gibi yani bir belirsizlik ortamı, mesela bir öncekini düşünün, 74.000 bandı. 74.000 bandında belirsizlik had safhadaydı. VIX endeksi pandemi dönemindeki noktaya kadar gelmişti. Tam o noktada Dead Cross aktifleşti ve bundan sonra bir %50 daha düşüşler konuşulmaya başlandı. Ama ne oldu? 74.000 bir dip bölgesi oldu. Şimdi biz aynı şeyi Golden Cross için de düşünebiliriz. Yani yarın hemen bir belirsizlik, Trump'ın ya da başka bir şeyin belirsizlikleri tekrar ortaya çıkabilir. Bunu sizlere tekrardan aktarmak istiyorum. Şimdi ilk etkenlerden bir tanesi arkadaşlar bu global likidite, M2 likidite. Çok önceden size global likidite cycle'ı göstermiştim. Bu hala devam ediyor. Yani parasal bollaşma olayı hala devam ediyor. Bunu Bitcoin'le de birlikte matchleştirince yaklaşık 140 bin dolar bandını işaret ediyor. Ama illa kesin olacak diye bir şey var mı? Tabii ki de yok. Ama diğer birçok etken olabilitesini arttırıyor. Bunlardan en büyük etkeni şu arkadaşlar: Bitcoin dominansı. Arkadaşlar bir yükseliş sezonunun ben bu şekilde biteceğini düşünmüyorum. Yani illa buradaki 40 bantlarına düşmesine de gerek yok. Bakın sadece şuradaki ufak bir mum bile Bitcoin dominansını düşürmesiyle birçok altcoin'lerde %20, %25. Bakın Uniswap gibi bir ürün, bu kadar ağır bir ürün %25 arttı. Arbitrum bakın %12 yaptı. Yani zaten sadece Bitcoin dominansının %50 bantlarına gelmesi altcoin'lerde bir bullish sezonunu zaten bize yaşatacak. İlla 40'a kadar düşmesini beklemenize gerek yok. İlla tepeyi bulayım diye bakmanıza gerek yok. Bir ürün size kar verdiyse, tatlı geliyorsa alın arkadaşlar. Alın. Alın ki oyun alanınız açılsın, oyun alanınız genişlesin. Özellikle bir diğer nokta da sizlere sürekli bahsetmiş olduğum Ethereum Bitcoin paritesinin pandemi dönemindeki dibin daha daha altına düştüğüyle alakalıdır. Yine buraya baktığımızda bakın Ethereum Bitcoin'e nazaran %40 daha fazla değer kazanmış ki zaten Ethereum'da o dip bantlarından 2x yaptı. Bitcoin'de %50 yükseldi. Peki bundan sonra ne olacak? Arkadaşlar bu noktayı kırarsa eğer Ethereum bazlı bir bullish sezon yaşayabiliriz. Bunu destekleyen en büyük faktör ise Ethereum ETF'leri. Nasıl ki Bitcoin'i ETF'ler bu bandlara kadar taşıdıysa, kripto piyasasından tamamen ayırdıysa, tek başına nasıl ki boğa yaşattıysa Ethereum'a da gelen bir fiyat hareketi bu sefer altcoin'lere para akışını başlatacaktır diye düşünüyorum. Bu da aşağı yukarı Ethereum fiyatında 3000 doları aşmasına tekabül ediyor. Peki bu alanda nelere dikkat etmeliyiz? Çok dikkat ettiğim iki tane kategori var. Birincisi RWA kategorisi. DePIN, RWA yani gerçek varlıklarla entegre olan kripto paralar, yani aslında gerçekten altı dolu olan bazı kripto paralar çok güzel kazandırır diye düşünüyorum. Bunun en güzel fragmanını Peak'te gördük arkadaşlar. Yani gerçekten altı dolu olan bir proje mutlaka fiyata da yansıtıyordur. Ama tabii ki de dinamikler değişti. Piyasa zorlaştı. Birazdan zaten onunla alakalı bazı şeyler sizlere aktarıyor olacağım. Bir diğeri ise Amerika menşeli ürünler. Arkadaşlar Trump'tan dolayı Amerika menşeli ürünler az önce bahsettiğim bir bullish ortamda çok güzel fiyatlar diye düşünüyorum. Yine bunun da fragmanını Ondo'da gördük. Dinozor ürün diye bahsedilen Cardano dahi gelen haberlerle yüksek performanslar gösterebiliyor. Yani arkadaşlar az önce bahsettiğim yani bir yükseliş sezonunun şu şekilde sonlanma gibi bir ihtimalini ben açıkçası çok mantıklı bulmuyorum. Elbette ki bir önceki boğalara göre en dipleri göreceğimiz noktalar Bitcoin dominansında %40 olmayabilir ama %50 bantlarına doğru yaklaşması bile bize o sezonu yaşatacaktır diye düşünüyorum. Peki gelelim herkesin 1000 TL alabileceği o etkinliğe. Arkadaşlar çok basit. Özellikle Binance Alpha'yı yapanlar için çocuk oyuncağı hemen 3 kişi 5 kişi alıp böyle 3000 TL 5000 TL bayram harçlığını cebine koyabilecek bir iş. Nasıl oluyor? Hemen videoyu kaydırın. Zaten yoruma sabitlediğim linke tıkladığınız bu ekran karşınıza geldi. Oradan yukarıdan önce kayıt olmanız lazım. Bakın buraya çok dikkat. Kayıt olduktan sonra hiçbir şey yapmayıp tekrardan bu linke gelip bakın burada buton var. Buradaki butona bastıktan sonra kayıt başarılıyı gördükten sonra bu sefer KYC yapabilirsiniz. KYC'yi yaptınız. 250 TL'yi kazanmış oldunuz. Her bir hesap maksimum 1000 TL kazanabiliyor. Peki gelelim diğerine. Bakın burada günlük işlem var. Burada ne yapıyoruz? Ben hemen 250 TL transfer ettim. Şimdi burada 1000 TL'lik hacim yapacağım. Bakın geliyorum Bitcoin TL paritesine. Bu sefer ne oluyor? 250 TL aldım, 250 TL sattım. 500 TL'lik bir hacim yapmış oldum. Şimdi bana 1000 TL'lik lazım. Şimdi 1000 TL'lik hacim yaptım ya, 250 TL tamam. Şimdi yarın da aynı şekilde 1000 TL'lik hacim yapınca bir 250 daha geliyor. Sonraki günde 1000 TL'lik hacim yapınca bir 250 daha geliyor. Bu şekilde hesap başı maksimum 1000 TL'ye kadar kazanabiliyorsun. Peki ödüller ne zaman yatacak? Bir ay sonra mı, ne zaman? Arkadaşlar 7 iş günü içerisinde yatıyor. Bakın burada belli periyotlar var. 7 iş günü içerisinde zaten hesaplara yatmış oluyor. Oradan tekrardan transfer ettiğiniz bakiyeyle geri çekebilirsiniz. İki şeye dikkat edin. Birincisi multileyecekseniz arkadaşlar farklı IP'ler kullanın, farklı cihazlar kullanın. İkincisi ilk 40.000 kişi 1000 TL'ye kadar kazanabiliyor ama ondan sonra ödüller biraz daha düşüyor. İşte 750 TL olabilir, 500 TL olabilir. Yani ilk 40.000 kişi maksimum düzeyde yararlanabilecek. Ben tüm şartları okudum. Onun da bilgilendirmesini yapmış olayım. Şimdi gelelim kripto tarafındaki yeni fırsatlara. Son gelişmeler nelerdir? Kripto pazarında neler dönüyor? Yeni projeler neler yapıyor? Onlara bir bakalım. Önce Alfa ile başlayalım. Alfa ilk çıktığındandır, kazandırdığındandır. Günde şu kadar kazandırıyor, bu kadar kazandırıyor diye bahsettiğim zamanlardan bu zamana kadar kasan bir kişi cebine Hesap başı 20.000 TL koymuş. Nereden biliyorum? Çünkü ben yaptım. Ha, sonradan girenler de birkaç tane 100 dolar 200 dolar civarında alabilmiştir diye düşünüyorum. Yine onu da nereden biliyorum? Çünkü ben yan hesapta kasmaya başladım. Şu an benim 227 puanım var arkadaşlar. 227 puanla şu an gelen hiçbir projeyi alamıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Ama bu alamayacağım anlamına geliyor. Şimdi size çok net bir şekilde aktaracağım. Bakın sadece 15 gün içerisinde yaptığınız etkinlikler sizlere puan getiriyor. Şimdi anlamayanlar için bu tabloda çok rahat bir şekilde anlatacağım. Benim puanım ne oluyor, nasıl eksiliyor, ne gidiyor, airdrop yapınca neresi siliniyor? Hepsini buradan anlayacaksınız. Benim şimdi yeni aldığım hesapta, yani herkes gibi kasmaya başladığım o hesapta ben aynen bunu yapıyorum. En az 1000 dolar benim bakiyem var. Spot olur, USDT olur, hiç fark etmez. En az 1000 dolar benim bakiyem var Binance hesabımda. Bu yüzden ne oluyor? Bana her gün 2 puan, 2 puan, 2 puan geliyor. Tamam mı? Bu cep. Sonra ne yapıyorum? Gidiyorum volüm yapıyorum. Ne kadar volüm yapıyorum günde? 17.000 dolarlık volüm yapıyorum. Bunun da karşılığı 15. 16 puan için ne yapmam lazım? 34.000 dolar yapmam lazım. Bu da biraz zor. Ve biliyorsunuz ben ZKJ tercih ediyorum. Eğer ben 34.000 dolarlık hacim yaparsam 16 puan alacağım. Ama ben 17.000 dolarlık yapıyorum. 17.000 dolarlık hacim ile ben de günde 4 dolarlık fee gidiyor. Yani burada gördüğünüz 15 günün maliyeti 60 dolar. Bunun maliyeti 60 dolar. Peki son yapılan airdroplarda kaç puan istendi? 236 ve 239. Şimdi biz 60 dolar ödeyerek bunu kazanabilecek miyiz? Bakın günlük 15 puanlık volüm yapıyorduk. 2 puan da normal geliyordu bize. Yani günlük 17 puan. Bunu da 15'e çarpıyorum. 255 puan. Yani 255 puandan bir defa çıkarttığımızda ne kalıyor elimizde? 240 puan kalıyor. Şu anki sistemle biz buna bir daha girebiliyoruz. O zaman kaç puan kalıyor? 225 falan kalıyor. Yani bu ne demek? Yani biz 15 günde 2 defa airdrop alıyoruz. Ortalama bir airdrop'un getirdiği civar 70 dolar falan diyelim. Yani 70 dolar iki defa alırsan 140 dolar. Okey. Bu bantta bakınca evet hala 90 dolar yani hiç yoktan olur diyebiliyorsun. Ama bunlar puan arttırmaya doğru gitmeye başlıyor. Yani 240'ın sonrası safi zarar arkadaşlar. Elinizde ne kadar para olursa olsun 240 puan üzeri isteyen airdroplar zarardır. Sen istersen de ki hani 17.000 dolarlık hacim yapmıyorum ben 34.000 dolarlık hacim yapıyorum. İyi de değişen bir şey olmuyor ki. Bu sefer gideceksin sen 8 dolarlık bir fee vereceksin. Bu zaman ne olacak? 15 günlük senin maliyetin 120 dolar olacak. Otomatik iki katına çıkacak. Bir tane daha aldın ekstra diyelim. O da 210. O da sana getirdiği buraya hadi bir 70 daha ekle. Yani 210 dolar almış oluyorsun. 120'si gitti. Yine 90 dolar kazanıyorsun. Değişen bir şey olmuyor ki. Olmuyor. İstersen 34 değil 68 yap. Fark etmez. Yani sen maliyete ve getirisine baktıktan sonra tam böyle sistemin gelebileceği en top noktasına gelmiş. Bundan ilerisi sistem çöp. Bundan gerisi hani olabilir. O bantlarda yani şu an alfa sistemi. Hani 1 puan 2 puan bile falan arttırdıktan sonra bu sistem artık para kazandırmayacak arkadaşlar. Bu yüzden haftalar boyunca ne yaptım? Sizlere küçük küçük videolarla sizleri bilgilendirdim. Bakın şöyle sistem kazandırıyorken girin böyle böyle. Ama şu an o top noktaya bahsettiğim gibi ulaştı. Peki şu puan olayında bir karışıklık var, onu düzelt. Bakın arkadaşlar şöyle bir durum var. Diyelim ki siz salı günü başladığınızda 13 puanlık bir kazanım elde ettiniz. Ve toplam puanınız işte bilmem kaç. Yarın oluyor, siz 15 puanlık daha bir kazanım elde ediyorsunuz. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Buradaki salı günkü sizin puanınız siliniyor. Buradaki puan ne kadarsa o kadar ekleniyor. Yani buradaki aradaki fark ne? Zaten 2 puan. Yani o zaman senin toplam puanın 2 artacak. En büyük karışıklık şu. Eğer ki ben airdrop alsam 15 puan nereden silinecek? Eğer ki bu bundan silinirse çok güzel. Sistem inanılmaz güzel para kazandır. Ama böyle değil ki. Hemen ertesi gün airdrop alıyorsun ya, puanın siliniyor. Hemen ertesi gün o silinen puanın yerine koyuyorsun. Sonra diğer günkü airdroplardan yararlanabiliyorsun. Ama böyle değil. Hangi gün airdrop alıyorsan o gün yaptığın claim'den o günkü puanın siliniyor. Mesela diyelim bugün ayın 15'i ve sen bugün geldin airdrop'unu aldın, şuradaki 15 gidiyor. Yani senin tekrardan airdrop alabilmen için burayı yapacaksın, burayı yapacaksın, burayı yapacaksın. Puanın azalmış, yani silinmiş olarak kalacak. Aradan 14 gün geçecek ve bu buradaki ayın 15'i şuradaki konuma gelecek ve sen sonra bir tane daha yapacaksın, yerine koymuş olacaksın o airdrop'taki puanı. Anlatabildim mi? Burayı çok karıştırıyorlardı. O yüzden en azından burayı çözmüş olayım. Peki sistem bu şekilde. Biz hiç mi bir şey yapmıyoruz? Tabii ki de yapıyoruz arkadaşlar. Bakın 236 puan istediği ile alakalı tepkilerimizi bildiriyoruz. Ondan sonra sizlerden de destekler geliyor. Bu şekilde en azından tartışabiliyoruz. Yani sonuçta arkadaşlar kendileri kaybeder. Arkadaşlar inanılmaz derecede bir volüm çektiler. Muhteşem para kazanıyorlar. Projelerden ekstra coinler alıyorlar. Binance adıyla böyle birleşmesi için, ama kullanıcıyı yine memnun etmemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar arkadaşlar. Bizler bu şekilde yönetiliyoruz. İnsanoğlu her zaman bu şekilde yönetilmiştir. Bunlar da şanslarını deniyorlar, yönetmeye çalışıyorlar. Ve ondan sonraki zaten Resolve geldi. Bu da 400 tane verdi. Peki ne kadardır? Gelin hemen bakalım Resolve'yi. Hemen buraya 400'ü yazıyorum. 110 dolar civarı bırakmış Resolve. Ama Resolve gibi bir proje nadir gelir. Genelde bu biraz daha Skate gibi tarzda projeler gelir. Yani FDV'si biraz daha 50 milyon dolar, 10 milyon dolar market cap. Ama Resolve'ye bakın 300 milyon dolar FDV'ye ulaşmış. Initial market cap'inde de 40 milyon dolar para var. Bu oldukça güzel bir miktar. Skate de aşağı yukarı 60 dolar civarı bırakmıştı. Skate'in aynı zamanda ön satışı da yapıldı. Legion üzerinde ön satışı yapılmıştı. %40 TG idi arkadaşlar. 80 milyon dolar FDV ile satıldı. Burada %40 TG'den alanlar bile bakın gördüğünüz gibi zararda. Ki Skate o kadar da böyle kötü bir proje değildi. Bakın Bybit, Bitget'e kadar listelendi. Başka bir projeye bakalım. 18 milyon dolar FDV, 2 milyon dolar market cap. Başkasına bakalım, Bondex. Biliyorsunuz biz buna çok uzun zaman önce katılmıştık. Yani yaklaşık 2 yıl oluyor. 2 yıl önceki piyasanın şartlarıyla şimdiki arasındaki fark devasa boyutlarda. Geldiler Alfa ile anlaştılar. Ne oldu? Yine 40 milyon FDV'yi aşamadılar. 40 milyon, 50 milyon. Ve gördüğünüz gibi olay da bu. Yani Binance Alpha'da gördüğünüz çoğu ürün aynen bu şekilde arkadaşlar. Yani şuradan böyle asla dibi yokmuşçasına düşüyor hepsi. E tabi biz bunlara yine tepkilerimizi veriyoruz. Yani Bondex satış baskısını işte CoinList taraflı olmadığından özür dilediğinden vesaire bahsetti de biz ne yaptık? Asıl CoinList yatırımcıların sizi affetmesini sağlayın dedik. Yine Bondex yatırımcılarının buradan güzel bir destek aldık. Şimdi buna benzer görünümler olunca bu sefer ne oluyor? Diyorsunuz ki hocam ben short açayım. 0.26'dan, yani aslında bizim ön satış fiyatından aldığımızın 3 katın yukarısından ben short açtım. Aslında bu bir hedge pozdu. 1000 dolarlık bir short açmıştım. Çok güzel bir noktaydı. Daha sonra bu yerin dibine kadar girdi. Short pozisyonum açık bile. Yani %90'ından fazlasını kapattım. Bu sefer diyorsunuz ki ben buradan short açayım. Tamam. Buradan ben paramı kazanayım. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Geçen LA diye bir proje çıktı ve FDV'si 2 milyar dolara kadar ulaştı arkadaşlar. Buradan bakınca her şey güzel. Tamam çıkmış, yükselmiş işte neyi var ki? Ama öyle olmuyor. Şimdi gelin coin nasıl listelenmiş, yaşarken neler olmuş onları size göstereyim. Bakın diğer borsalarda görünen 1 dolar ve 5 dolar gibi fiyatlar vardı. Yani aslında borsalar arasında fiyat farkı çok fazlaydı. Binance'da ise bu 10 katı kadar daha düşük. Yani 0.5 dolardaydı. 0.5 dolar bile Binance Alpha'da bu zamana kadar gördüğümüzün en yükseği. 500 milyon dolar FDV. İnsanlar ne yaptı? Sürekli buradan shortlamaya çalıştı. Ama diğer borsalar 5 dolardayken siz orada herhangi bir kaldıraç açamıyorsunuz. Çünkü orada futures'lar kapalı. Onlar enayi değil ya sonuçta. Koskocaman borsa sahipleri. Ardından şöyle bir şey paylaştım. Bakın arkadaşlar. Evet birçok Ponzi var ama LA gibi çok volatil ürünlerde biraz daha tahtanın oturmasını bekleyin diye bir post paylaştım. Yani burada bırakın kaldıraç kullanmayı, 1x bile açılan her türlü short pozisyonları direkt lik. Neden? Çünkü coin 2x yapıyor. Özellikle bu vadeli de yapıyor. Yani spotta da değil. Yani buradaki gördüğünüz iğneyi sadece vadeli de görebiliyor. Spot tarafta göremiyordunuz. Ardından herkes düşüş beklerken shortlar açılmışken ne oldu? LA, Coinbase ve Crypto.com üzerinde listelendi ve spot'tan dahi 5x yaptı arkadaşlar. 2 milyar dolar FDV'ye kadar ulaştı. Bunların hepsini daha olmadan sizlerle paylaştım ve ezbere iş yapmayın dedim. Yani bu ne demek? Tamam Binance Alpha'ya çıkan her ürünü hadi hurra shortlayalım vesaire değil. Vadeli de spotta da ayrı ayrı dengeler var. Herkes aynı anda vadeli açmıyor. Vadeli ve spot arasındaki fiyat farkları oluyor ve bazı ürünler gerçekten katma değere sahip olabiliyor ve katma değere sahip değilse bile manipüle edilebiliyor ve 2 dolara kadar geldi. Ardından 2 milyar dolar FDV'den şu anki durum yaklaşık 1 milyar dolar FD. Yani bu yeni projelerle alakalı çok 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 şey öğrenip deneyimlemenize gerek yok arkadaşlar. Bizler zaten deneyimlediğimiz şeyleri sizlere daha olaylar yaşanmadan bilgilendiriyoruz ve sizler takip ederek Twitter'dan, Telegram'dan, videoları izleyerek bunları öğrenebiliyorsun. Binlerce dolar kaybetmenize gerek yok. Şimdi gelelim diğer başka yeni projelerde neler var. Sahara AI diye bir proje var. Bizim Solair'ı aldığımız, ön satışından aldığımız yer burası. Yine bunu Twitter üzerinden sizlere duyurmuştum. Buna katılacağıma, deneyeceğimi. Neden? %100 TG olduğundan dolayı ve şundan dolayı. Sahara AI Kaito üzerinden güzel bir hype'a sahipti. Yani fena değil aslında. O yüzden ben bunu denemek istiyorum ama arkadaşlar çok pahalı. Yani 600 milyon dolar FDV. Yani LA gibi her yerde listelenip çok konuşulması gibi bir durum da 1.5x yapacak yani, öyle düşünün. Ve biz Solayer bile 200 milyon dolar FDV ile aldık. Ve bu Binance'da vesaire listelendi. Ki daha o zaman Binance Alpha falan da yoktu. Gerçekten Binance denilince hype olan zamanlar. Ama işin içerisinde olup işte bir miktar risk atıp bunu deneyimlemek istiyorum. Tamam mı? Birincisi bu. İkincisi AVAX tarafındaki ön satışlar vardı. AIVA bu 1000 dolar bıraktı arkadaşlar. Yani en küçük alan allocation'dan bile 1000 dolar bıraktı. Bilginiz olsun. Yine önceki videolarda sizlere bunlara katılım yapacağımla alakalı bilgilendirmiştim. Diğeri Load. Load'da yaklaşık 750 dolar civarı bıraktı. İlk 1000'e girenler ise yaklaşık 3000 dolar civarında alabildiler. Peki bunu nereden aldık? Kaito'dan aldık. Peki hocam Kaito ne? Şimdi arkadaşlar Kaito üzerinde projeler isimlerini duyuruyorlar. İsimlerini çıkarıyorlar işte burada. Ve sen geliyorsun bunu Twitter üzerinden burada içeriklerini paylaşıyorsun. İsimlerini geçiriyorsun, Twitter etiketini falan paylaşıyorsun. Bu sayede geliyorsun buradaki projelerin kendisine ait sıralamaları oluyor. Onların içerisine falan girmeye çalışıyor. Şimdi Load da onlardan bir tanesi. Yine bunu alacağımla alakalı bahsetmiştim. Aldım 750 dolar dediğim gibi bırak. Bu aralar hype bu taraf. Şimdi ya bu boş verin işte bu tip şeyleri ben de sevmiyorum arkadaşlar. Ama buralarda fırsatlar var. O yüzden mecburen kovalamak zorundayım ve zorundasınız bence. Ön satışından yatırım yaptığım Cookie bu olaya girdi. Yani ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz, içerik üretiyorsunuz. İçerik ürettikten sonra bahsetmek istediğiniz projeleri vesaire buraya içeriğinizde, postunuzda geçiriyorsunuz. Daha sonra geliyorsunuz siteye, kendinizi sıralamada görebiliyorsunuz. Bu sıralamaya girenler işte ön satıştan alabiliyor, bedava coin alabiliyor. İşte bir şekilde olaylar şey oluyor. Şimdi bunu neden yapmak zorundasınız? Onu söyleyeyim. Arkadaşlar Arbitrum bile bu olaya girdi. Yapıyor diye bir tane proje çıktı ve Arbitrum'un kendisi direkt olarak bunu paylaştı. Yani en son aldığımız en iyi airdroplardan bir tanesi Arbitrum'du. Bu bile paylaştı. Şimdi gelelim geleneksel ön satışlarda neler var. Arkadaşlar Seedify da bu olaya giriş yaptı. Ama Seedify'da şöyle güzel bir nokta var. 100 bin dolar initial market cap. Buradaki çıkardıkları proje inanılmaz düşük FDV'ye sahip ve çıkarttıkları ilk projede Soğan diye, yani Peel diye bir tane proje. Yani bunun için takipçi hesabınız olmasına gerek yok. 600 takipçi, 500 takipçi bile olsanız girip o tweet'i attıktan sonra belirli bir düzeyde etkileşimde gelince, insanlar da etkileşim veriyorlar bu arada. Doğru ticker'ları kullanırsanız başarabilirsiniz. Çok fazla düzgün bir şekilde o sıralamaya girenler var. Bu olaya girmesiyle tabii ki Seedify'in kendi coin'ine de yansıdı. Yaklaşık %40'lık bir yükseliş sergiledi. İşte bu şekilde mimler üretebilirsiniz ya da işte bir söz yazabilirsiniz, bilgi verebilirsiniz, makale yazabilirsiniz vesaire vesaire. İşte Seedify de bu olaya girdi. Bu şekilde içerik üreterek insanlara allocation vesaire vesaire tanımlatacak. Aynı zamanda ilk gelen proje dediğim gibi 100 bin dolar FDV. 1 milyon dolar FDV bile çıksa 10x arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Onun dışında biraz daha diğer geleneksel taraflarda çok bir şey yok. Biliyorsunuz ChainGPT sevdiğim bir platform. Ama arkadaşlar bakın buradaki hiçbir platform neredeyse iş yapmıyor. Hatta Launchpad adı altında Binance Alpha geldi ya. Onlar bile zaten doğru düzgün kazandırmamaya sistemin patlama noktasına kadar geldi. Yani şurada şuraya bakar mısınız? 17 milyon tane coin var. Artık bir coin'i çıkartmak için senin gidip Bir Launchpad'e gel kanka ben sana şu kadar coin vereyim, şu kadar para vereyim, işbirliği açıklayalım gibi bir işbirliği yapmana gerek yok. Çünkü zaten kendi marketingini kendin yapıyorsun. İşte artık bir ünlü adına mı çıkartıyorsun? Mesela en son çıkan bir tane şey vardı. Hasbulla. Çoğunuz bilir. Hemen bakalım Bulla'ya. Bakın 80 milyon dolar FDV. Bunun ön satışından 8x yaptı. Bu daha daha fazlaydı. 20x'e kadar çıkmıştı. Yani bir Hasbulla'ysan eğer gidip bir Launchpad üzerinde yapmana gerek yok. Zaten kendin kendi marketingini yapıyorsun. Kimseye coin vermek zorunda değilsin. İstediğin her yerden üretebiliyorsun. Pump Fun'dan olsun, başka yerden olsun. Bakın burada Dex Screener'a girdiğiniz gibi bir sürü şey var. Yani aslında Launchpad'lerin esprisi de buydu. Altcoin'ler bile rally yapamıyor. Likidite bölünmüş durumda. Likidite bölününce ne oluyor? Launchpad'lerden çıkan projeler 100x, 1000x yapıp kendi ismini duyurmak için kendi marketinglerini yapamıyor. O zaman bir Launchpad neden tercih edilsin? Tabi bunları buradaki Launchpad'lerin %95'i için söylüyorum. Seedify gibi, biraz daha ChainGPT gibi projeler ekipleri bunları ayakta tutuyor. Moderniteye uyum sağlıyorlar. Çalışmaya devam ediyorlar. O yüzden aradaki farkı ayırmak lazım. Evet arkadaşlar, gerçekten muhteşem bilgi dolu bir video oldu. Her şeyi size aktarmaya çalıştım. Bu esnada tabii ki boğazım da ağrıdı. Bu emeklerimizin karşılığını da beğeniyorsanız arkadaşlar yorum yazmanız yeterlidir. Sizleri seviyoruz. Sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere.